Arkadaşlar bu şimdi arkadaşlar e, müzikli yeri, yani mağaradaki o müzikli yeri göstereceğim. Her birine tek tek yapacağım. İlk önce bir gizli ayısından başlayalım arkadaşlar. Bakın. D J P R bir de arkadaşlar burada hoparlörlü böyle trambolin var. Buradan böyle kostümleri direkt böyle alabiliriz arkadaşlar. Yani böyle alabilir. Aa bakın ilk defa değiştirdim. Böyle bakınca böyle değişiyormuş. Hiç çok merak ettim. Bakın böyle. Böyle olabilir arkadaşlar. Yani gerçek para alarak ya yani vererek arkadaşlar. Bakın. Kuru çalılar diyor. Yani kuru çalılar dediğim arkadaşlar, yani onu aldığınızda her yerde kuru çalılar oluyor. De elleyebilir, yıkabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Buradan böyle zıplayabiliriz. Balonlar var. Bakın. Buradan da böyle gidebiliriz. Bakın şuradan tırmanabiliriz. Eski sürümde buradan da düşüyorduk ama bakın bir şey göstereceğim. Buradan böyle çıkabiliriz. Bakın. Olmadı, durun arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Hemen göstereyim. Ya olmadı. Hayır hayır. Ya buradan çıkabiliyoruz da. Ya gerçekten çıkabiliyoruz da ben çıkamıyorum. Ya hadi. Bakın buradan böyle çıkabiliyoruz ama ben çıkamıyorum arkadaşlar. Bir de burada rock şeyi var. Bakın rock şeyi dedim. Bakın bu. Böyle. Bir de arkadaşlar burada ördekler var. Bunun üstüne bir şey yaparak ya da vurarak arkadaşlar bakın şöyle yapabiliriz. Bakın şimdi. Olmadı. Bakın şimdi bak sesi gelecek. Bak. Bak. Bak diye ses geliyor. Bunda da aynı. Bakın. Bak diye ses geliyor. Bakın buradan da böyle gidiş şeyi yapıyoruz. Bakın buradan böyle gitmemizi oradan yapamıyoruz. Bakın böyle geliştirebiliriz. Bir de her yani her her kostüm, yani her adamın arkadaşlar farklı müzikleri var. Bir de kostümü var. Bir de sörf tahtası var arkadaşlar. Sörf tahtasıyla böyle sulardan onunla böyle geçeceksiniz. Öyle bir şey var. Bir de buradaki bir de spor araba var arkadaşlar. O spor arabayla böyle çöl çöl haritasındaki orada arabayla normal normal arabayla değil, bu arabayla geleceksiniz arkadaşlar.
Bunda da bir şey yok zaten arkadaşlar. Yani özel bir şey yok. Kostüm var sadece. Burada anlattığım gibi kuru çalılar var. Her yerde geziyor. Yıkabilir, hareket ettirebilirsiniz arkadaşlar kendiniz. Bir de ayı da şöyle diyor bakın. Konuşabilirsem. Heh. Yo ben D J Pierre, bu benim partim ve yakıyor diyor. Bakın buradan böyle çıkabiliriz. Bir şey olmuyor. Buradan tırmanabilir miyiz? Bakın. Bakalım. Ha, buradan çıkamıyoruz. Arkadaşlar. Bakın her hepsini bir bunun ha buradan bakın, buradan da böyle değiştirebilir misiniz? Bakın bakın şimdi. Bakın. Çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın böyle değiştirebiliriz. De hoparlörleri yıkamayız. Bakın böyle şey yapmışlar. Bakın böyle yaptığınızda iyi olur. Bakın. Bakın çok iyi. Bir de şurada bakın şimdi dur. Ya olmuyor. Aa gitmiş arkadaşlar o ya. Durun. Bakayım durun bakın. Şimdi buradan böyle gelince arkadaşlar şurada aha bak oldu. Bakın bunu bir fotoğrafını çekebiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın. Blur oldu ha. Fotoğraf çek diyelim. Bakın. Kaydettim. Gördünüz mü? Buradan böyle yapabiliriz. Orada bir tane bir güneş var arkadaşlar. Bakın balonların üstüne çıkamıyoruz. Bakın aynısı maviyle. Bakın aynı. Burada zaten arkadaşlar çok bir şey yok. Bir de burada ışıklar var. Arkadaşlar. Işık olabiliyor. Bakın nereye kadar götürebileceğiz. Bakın merak ettim. Şuraya götürebilir miyiz?
Well, they call me a savior. You know I find out you are.
Bakayım.
Outlaw, gonna catch you.
Ha götürdü.
You can go far
Dışarıya götürebilir miyiz? Merak ettim.
or run away when
Hiç kimse yapmadı bunu çünkü.
better hide underground.
Gerçekten. Ho gidiyor gidiyor. Gidiyor. Ördek gidiyor.
Always the one standing,
Ha, ördek gidiyor. Gerçekten gidiyor.
bravest in the West,
Hı, hadi.
chasing I am the second to none.
Hadi. Hadi. Aa, gerçekten çıkarttık arkadaşlar. Bir de hareket ediyor yani. Hiç kimse yapmamış arkadaşlar ve biz yaptık. Bakın.
Bak sesi hala çıkıyor. Gerçekten arkadaşlar şuraya kadar götürebilir miyiz? Asansörle durun. Merak ettim. Hadi yani bunu da yaparsak çok şok olurum arkadaşlar. Hadi. Hadi. Şöyle ittireceğiz. Hadi. Geldi mi? Gelmişler herhalde. Hadi. Hadi götür, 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 götür. Götürüyor. Suyun dibine de kapattı. Ama bakın yüzüyor. Bastığımızda batıyor zaten yük olduğu için. Hiç, hiç kimsenin yapmadığını biz yaptık arkadaşlar. Çok iyiymiş. Bakın bir de burada böyle şey var. Harita var. Har- neyin haritası olduğunu bilmiyorum. Ben hemen bir daha gidelim arkadaşlar. Asansörle gitmek yerine buradan böyle gidebilirsiniz. Arkadaşlar.
The sheriff, the holder of power, restoring the peace,
Bakın bir de böyle yıldızlar var üstünde.
enforcing the law, they always surrender.
Kostümün güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Güzel oldu bence.
Gonna catch you.
Bakın bunun üstüne zıplayamıyoruz. Yok, heykel olarak. Bir de arkadaşlar şu D J Pierre mesela ya. Rapçi ayı dedim. Ha yok. Nasıl? Ha evet. Kendi ismini koymuş D J Pierre arkadaşlar. Kaplumbağa köyünde kurtardığımız ayı var ya arkadaşlar ilk. O bu işte yani. O kurtardığımız şey bu. Arkadan bir şey oluyor mu? Yok. Bir de arkadaşlar bir çıkmayı deneyelim. Hadi bismillah. Yok arkadaşlar olmuyor. Yok hayır hadi. Yok olmuyor arkadaşlar, ben çıkamıyorum sanırım. Ya, bakın böyle ışıklar var. Değişiyor mu ışıklar? Ha, yok, buradaki arka plandaki renge göre değişiyor sanırım. Ha, evet bakın mesela arka plan sarı ya. Sarı renk. Mesela bunda mavi renk, mavi ışık. Gördünüz mü arkadaşlar? Abone olmayı ve like atmayı ve zil açmayı unutmayın. Görüşürüz.